Bak.
Hoş geldin Nihan.
Hoş buldum Gülşah Hanım.
Banu için söylediklerim senin için de geçerli. Çantan yok. Bunun altına bakayım. Siyah ayakkabı tercih etmişsin. Neden siyah? Neden bir nude renk bir şey ya da taşlı bir şey olmadı?
Taşlı olan ayakkabının topuğu çok küçüktü ve fiyatı çok yüksekti.
Doğru, normalde çok küçük topuk giymezsin sen. Evet.
Giymemeye çalışıyorum. Onun haricinde ten rengi olan çok pembeye kaçıyordu. Asla beğenmezdiniz biliyorum. Bunu almak zorunda <laughs> kaldım. Tabii ki normal şartlarda bunu giymem ama bunu almak zorunda kaldım Gülşah Hanım.
Rengini yakıştırdım sana. Ben bunun rengini sevdim. Sarışın rengidir bu da. Sarışına yakışır. Ayakkabını sevmedim. Çantan yok zaten. Renk bir yakışmış. Onun dışında beğenmedim. Bir de fiyatları alacakmışım.
<laughs>
Evet. Bana böyle yapıyor Serdar. Fiyatlar, fiyatlar. Sanki ben almasam o almayacak. Evet. Alalım.
Hep ben unuturum ya.
Ayakkabımın fiyatı 198 TL. Elbisemi 900 TL'ye aldım. Aksesuarlarımı da son paramı komple verdim. <laughs>
Elbise ne kadardı normalde?
Ne kadar?
Sen de ucuza aldın.
Sen
1350 TL. 1300
1350 TL. Sen 1000 TL'ye mi aldın?
ya 1350 TL ya 1200 TL.
1350.
İkisinden biri.
1350.
Anladım. Peki.
Sen 900'e aldın.
Evet.
Denedim çünkü.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Nihancığım,
Efendim Serdar Bey.
2000 kişilik bir düğün hayata geçmiş.
Çok kalabalıktı.
Nasıl bir çevredir bu?
Şükürler olsun. Bizim işte anne tarafında sadece benim akran kuzenlerim 36 tane olduğu için bir de onların annesi, babası, onların çocukları vesaire.
Maşallah.
Yani bayağı kalabalık oldu. Yani 250-260 kişilik falan bir düğün hayal ederken artık mekan sahibi dedi ki yani gerçi çok özür dileyerek söylüyorum ama yok dedi, yani yer artık yok, masa yok, sandalye yok dediler. Deniz manzaralı bir yerdi. Teras gibi diyeyim ama değil, iki katlı bir yerde. Altı da açmak zorunda kaldık. Çok güzel ve çok keyifliydi.
Benim en çok merak ettiğim kısım 2000 kişiden ne kadar altın geldi?
Şöyle, ben sadece çeyrek altınlarımdan <laughs> kendime sıfır araba aldım.
Saydım.
Hayır, saymadım.
Evet.
Çeyreklerimden sadece kendime sıfır araba aldım.
Oo.
Wow. Ki yarınlar var.
Bayağı iyi. Onları hiç söylemiyorum.
Senin düğünün gerçekten 2000 kişi miydi?
2000'e yakındı. Çok çok fazlaydı yani.
Nerede yaptınız siz düğünü?
Ben kimseyi bilmiyorum. Şeyde, Sarıyer'de.
Sarıyer'de. O 2000 kişiyi sığdırdınız.
Yukarıda. İki katlı komple doldu.
Siz bir aşağı bir yukarı mı indiniz?
Çok fazla oldu.
Trabzonlusunuz.
Nasıl?
Siz bir aşağı bir yukarı mı indiniz? İki katlı diyorsun.
Herkes geldi, aşağı indiler, yukarıya çıktılar. Yani tam 2000 değildir ama 2000 kişiye yaklaşıktır yani. Çok kalabalıktı yani.
Ay inanamıyorum. E sen millete tebrikleri kabul ederken düğün bitti o zaman.
Yani ertesi gün yüzüm falan yoktu zaten. Kimseyi hatırlamıyorum bu arada. Bir tek eşimin oynamadığını hatırlıyorum, o kadar.
Şimdi sen Rizeli, eşin okey.
Ben Rizeliyim, Trabzonlu. Ama şöyle çok açıkça söyleyebilirim. Ben eşimin annesini ve babasını, ailesini diyeyim. Gerçekten mübalağa yapmıyorum. Çok seviyorum.
Ne güzel.
Maşallah ne güzel.
İyi ki varlar. Yani hatta kaynanamın ayağını öpmüşlüğüm bile vardır yani.
Ya.
Ne güzel. Hayırlı gelin.
O kadar. Çok severler beni.
Şimdi renk çok yakışmış. Kulağında küpe çok kibar. Ayağındaki ayakkabılar. Sanki gümüş gümüş, ben sanki böyle biraz ayakkabılarda da pırıltı görseydim daha şık olurdu.
Boğmuş değil mi? Boğmuş çok.
Makyajın, saçın çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Serdar Bey.
Nihan. <laughs> Ay bayılıyorum sana, enerjine. Burada sana ne söylenirse söylensin aynı enerjiyle duruyorsun. Muazzam. Peki bu düğüne kim olarak gidiyordun?
Teşekkür ederim. Benim kuzenim evleniyor.
Kuzeninin, evet.
Şöyle, geçen hafta gerçekten kuzenim evlendi bu arada. Hatta ben bilet aldım ama no, gidemedim.
Tamam, nasip. Buradan da kutlayalım.
Evet, onunkine gitmiş olayım.
Hayırlı olsun. Tamam.
Mutluluklar diliyoruz.
Mutluluklar. Ben bu rengin, bu modelin, bu kalıbın, bu saçın, bu göz makyajının senin yaşını bayağı büyüttüğünü düşünüyorum. Evet.
Özellikle göz makyajı, çok doğru söylüyorsun.
Çok büyüttün. Hani baktığın belki göz makyajından kaynaklanıyordur. Fakat göz makyajından dolayı ve saçından dolayı bütünen büyük gösteriyor gibi geldi bana. Emeğine sağlık. Ayakkabılarını bir daha açma, görmeyelim. Büyük hata. Hani onu bulamadım da onu aldım diye bir şey yok. Teşekkür ederim.
Rengi güzel. Aynı yani bir kere daha tekrarlatma, yormayın beni.
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Uğurkan Bey?
İyi tamam, aferin. Aferin, ben de çok iyiyim kızım.
Doğum gününüz kutlu olsun tekrar.
<laughs> Teşekkür ederim kızım. Banu'yla aynı yorumlar. Banu'nun çantasına laf söylemiştim.
Ayak.
Senin de ayakkabına söyleyeceğim. Renk sert gelmiş. Yani aslında acaba modeli farklı olaydı, siyah olması rahatsız etmeyebilirdi o zaman. Şu anda her tarafı siyah ya. O sert sert gelmiş çocuğum.
Bu kadar daha ne söyleyecek bir şey yok ki fazla yani detay yok.
Söyleyin hocam.
Ne söyleyeyim, detay yok. Zaten o yaş konusunda arkadaşlarım söyledi. Onu küçültmüşsün, kendini büyütmüşsün. Banu'ya makyaj yaparken küçültmüşsün, kendine makyaj yaparken kendini büyütmüşsün. Ama puanımı etkilemeyecek de puanımı etkileyecek olan daha bir sürü şey var zaten. Gerek yok saçına, makyajına, puanla ilgili konuşmaya. <laughs> Kısa. Bitti.
Ay hocam.
Evet, puanlamaya geçiyoruz o zaman. Nihancığım 2.
Teşekkür ederim.
Nihancığım. 3.
O ne yapıyor? Ağlıyor mu?
<laughs>
Bakın nasıl uçuyor.
<laughs> Kan ağlıyor.
Yok, make-up çizmiş.
Bakayım.
Yok ya.
Ne yapıyor?
Enteresan bakıyor.
Tamam.
Nihancığım bir. Yani artık bu kadar haftadan sonra bir vermek beni gerçekten üzüyor.
Çok
Sorumlusu sizsiniz. Alandır yani, biri alan.
Banu sen kaç aldın? 3.
teşekkür ederim.